Onu ben bırakmadım bak, kendi bıraktı. Evet, ilk bomba kötü gitti. Lan oha, ikinci nereye gitti? Neyse, ilk iki bombayı dikkate almayın arkadaşlar. Şimdi bomba nedir? Nasıl atılır? Hangi durumlarda atılır? Ve rakibin tam koynuna o bomba nasıl sokulur? Lan ne alaka?
En sevmediğim durumlardan biri adam bulmanın çok zor olduğu ana. Allah!
Getirmek daha zor oluyor. Hocam soldan da ses var bu arada, Skull'dan da. Önce Skull'u halletmeliyim diye düşünüyorum. Hocam ses çok yakın geliyor. Şöyle bir bomba atalım. İçeriye doğru rushlayalım. Kim varsa halledip devam edelim yolumuzu hocam. Ve bu saatten sonra da bir de